Selamünaleyküm. Her araçta bulundurmamız gereken lastik kompresör seti ve tamir seti. Şık çantalı bir ürün. Bu kompresörümüz çift silindirli. Biraz daha P C olarak kuvvetli. Plastik çantasıyla barındırması kolay bir ürün. Ürünümüz çakmak soketli. Çakmak soketinin bu mesafede yetişmemesi imkansız ama yetişmediği durumlarda aküden enerji alabilmek için aparat. Kendi hortumu ve ilaveten yine yetişmediği durumlarda hortum. Fitillerimiz, fitil takmak için aparatlarımız, falçatamız, solüsyonumuz, bir düz bir yıldız tornavidamız, pensemiz. Şık kutusunda çift silindirli kompresör setimiz. Bu ürünümüz de bu şekilde.